Haydar oğlum, Ökkeşoğlu ailesi seninle çoğalacak. İsmimizi sen yürüteceksin, senin çocuklarını yaşatacak.
Kardeşlerimin ahı, kanı ortada duracaksa batsın o ismimiz. Ailemiz batsın.
Öldürmekle, öc almakla gidenler geri mi gelecek?
Önce rahmetli babamdan, sonra da senden öğrenmiştik mertliği, namusu, şerefi. Şimdi korkup kaçmayı mı öğütlüyorsun bana? Bu lekeyle nasıl yaşarım? İnsanların yüzüne nasıl bakarım utanmadan? Kahrımdan ölmez miyim? Madem ki polise kız kardeşimle abimin neden öldüğünü söylemediniz, bundan sonra da söylemeyeceksiniz.
Binali'yi öldürmüşler hamamda.
Sen öldürdün. Sende hiç mi Allah korkusu yok, hiç mi?
Onlarda var mı?
Allah canımı alsaydı da bugünleri görmeseydim.
Ataktım, kavgacıydım. Bir tokatta bir adamı yere vurmayı marifet sanırdım. Yedi mahalle ötede namım anıldı mı dünyalara sığmazdım. Tövbe ettim sonra. Osman abim gibi kenara çekildim. Ekmek peşine düştüm. Evlenmeye kalkıştım.
Pişman değilim ana, suçlu da değilim. Zorla katil ettiler beni.
Ben sizleri ölülerinize kapanayım diye mi doğurdum? Mezarlarınız için mi büyüttüm?
Ben vurmazsam onlar bitirir beni. Zeynep'le Osman'ın öcünü alacağımdan korkarak, abim gibi kancıkça vururlar beni de.
Kanun, adalet boğazına yapışmayacak mı? Asmayacaklar mı seni?
Allah korusun!
Kader böyle istemiş demek. İnsan gibi yaşamak bana nasip değilmiş. Ağlama anacığım. Aklım sende kalmasın, elimi kolumu bağlama.
Kıpırdamayın lan! Kıpırdamayın.
Kımıldayanı yakarım lan!
Çekil.
Oturun!
Miroğlu. Dost olmak varken...
Kapa çeneni! Bitirin muhabbeti yapmaya gelmedim buraya. Arif Şahin sensin değil mi? Getirin şu garibanı.
Geç lan şöyle.
Ulan it herif! Senin babalığın bu zavallıları sokağa atmak mı ha? Ha? Ben ne dedim? Kime diyorum lan? Bu garibanların semtine bir daha uğramayacaksın demedim mi? Kaldır ellerini. Ellerini kaldır. Kaldır ulan! Şimdi senin cesaretini ölçeceğim. Titrersen ölürsün. Gözlerini kapatabilirsin. Şarjör!
Şimdi bunlar için 4 ayrı çek yazacaksın. Nakdi cezanın her biri için 3'er milyar. Şu andan itibaren bu garibanların hepsi benim ailem sayılır. İçlerinden biri nezle dahi olursa senden bilirim ona göre.
Adım Kadir. Deli Kadir diyorlar.
Çık yukarı.
Burada görüşeceğim.
Neymiş ki ayağın edeceğin dava?
Başlar konuşurken ayaklar çekilirler ha.
Ne zamandan beri baş oldun delikanlı?
Kısa keselim ha. Boşalt burasını.
Hadi beyler dışarı. Dışarı beyler.
Nedir cevabın?
Arkadaşlarla görüşmem lazım önce.
Şimdi vereceksin cevabını.
Bırak deliliği, düşünmek hakkım.
3'e kadar sayıyorum ha. Ya konuşursun ya da dağıtırım beynini. 1! 2!
Dur, dur, dur! Dur dedim!
Şimdilik bu kadar korku yeter Reşit ağa.
Herkes yaşadığı gibi ölür abla.
Beni öldüreceksiniz ama benim intikamım sizden alınacak. Bunun bedelini ödeyeceksiniz.
Seni öldürmenin bir bedeli var da, vatana ihanet etmenin bir bedeli yok mu? Hain! Çekelim.
Fırat'ın suyu akar serindir, oy oy, ölem ölem derd ölem.